Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhaniyetine, bütün peygamberlerin, sahabelerin, tabiinlerin, ölmüşlerimizin, anne babalarımızın, üstadlarımızın, üzerimizde hakkı bulunanların ve bu musannifin yazarının ruhuna üç İhlas bir Fatiha okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Artık kitap okuyorsam Allah'ın adıyla okuyorum. Su içiyorsam Allah'ın adıyla içiyorum. Yemek yiyorsam Allah'ın adıyla yiyorum. Orada mukadderdir, gizlidir. Ne için yapıyorsan o besmeleyi onun için hasıl oluyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, bütün övgüler, bütün teşekkürler, bütün güzellikler lillah, Allah'ındır. O Allah Celle Celaluhu ki Rabbil alemin, alemlerin Rabbidir. İns, cin, melek, kainatın neyidir? Rabbidir, sahibidir, terbiye edicisidir. Yani birbirimize yaptığımız övgüler, teşekkürler bile güzelliği veren Allah Celle Celaluhu olduğu için hakikaten onlar Allah'a gidiyor. Ve sallallahu, Allah'ın salatı, rahmeti, merhameti ala seyyidine, Efendimiz üzerine olsun. Muhammed'in o söylendiği zaman teberrüken söyleniyor. Zaten Efendimiz denildiği zaman aklımıza tek Efendimiz, önderimiz, liderimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. İkinci sefer Muhammed denmesi sallallahu aleyhi ve sellem o teberrük içindir. O ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ki en-nebiyyi, nebidir, peygamberdir. Allah'tan vahiy alıp insanlara tebliğ edendir. Bir de el-ummiyyi, ikinci bir sıfatı nebidir. Bir de ummidir. Ummi bir hikmete binaen okuma yazması olmayan. Okuma yazması olmayan ummi. Allah-u Teala böyle takdir etmiş. Ve bütün insanlık onun suyu hürmetine yaratılmış ve onun mesajlarıyla yollarını aydınlatmış.
Hani bugün tabiriyle bütün profesörler, bütün doktora yapanlar sallallahu aleyhi ve sellem'in ışığı altında yol ilerlemiş. Ve ehlihi, bir de Allah'ın salatı ehli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ehli beyti, ahli beyti, Beni Haşim, Beni Muttalip, onların üzerine olsun. Et-tahirin, tahir, temiz olanlar. Onlar ki İmam Şafii'nin dediği gibi Beni Haşim bir de Beni Muttalip'tir. İmam-ı Nevevi de buradan bunu seçmiş, demiş ki ne kadar bir Müslüman varsa. Hani inşallah biz de o sınıf altına gireriz. Yani bu dualarda biz de ortak oluruz. Ve sahabetihi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri üzerine olsun. O sahabeler ki ona iman etmiş, onu görmüş ve İslam üzerine vefat etmiştir. Sahabe kime denir? Men ra'an nebiyye, peygamberi gören, evun nebiyye ra'ahu, veyahut da peygamber onu görmüş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müezzini vardı. Abdullah bin Mektum müezzin, amaydı. O göremiyordu ama sallallahu aleyhi ve sellem onu gördü. Sahabeydi o da. Ecma'in, istisnasız bütün sahabeler, bütün âli tahirinler, bütün Müslümanların üzerine Allah'ın rahmeti, merhameti olsun. Evet, zaten bu kitap yazarken, bir işe başlarken besmele, hamd, salat, selam, bunlar bereket için söylenir. Böyle yapmayanın bereketi noksan olur. Onun için en ufak bir mesajda bile ne yapıyoruz biz? Bu besmele, hamd, salat, selamı yazıyoruz. Sonra kale el-kadi, kadi olan, hakim olan, fetva merceği olan dedi ki, kimdir o kadi? Kadılar çok. Bu hangi kadidir? Ebu Şuca' künyesidir. Nasıl ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Ebu'l Kasım, Hazreti Ömer Allah'ın Ebu Hafs, onlar künye. Bunun da künyesi Ebu Şuca'. Peki adı ne? Adı Ahmet. Kimin oğlu? Binu el-Hüseyin. Hüseyin'in oğlu. Hüseyin de kimin oğlu? Binu Ahmet. O da Ahmet'in oğlu. Demek ki yazarımız dedesinin ismini almış. Adı Ahmet, künyesi de Ebu Şuca. Nereli? El-Asfahani. Oradaki ya nispet İstanbullu, o lu eki aldığı gibi bu da Esfahaniyu, Esfahan bölgesindendir. Rahimehullahu Teala Allah'ın merhameti onun üzerine olsun. O Ebu Şuca Ahmet üzerine, bizim üzerimize olsun. Ne dedi o? İşte makul kol, söylenen söz budur. Kale dedi. Kim dedi? İşte bu okuduğumuz dedi. Ne dedi? Bunu söyledi. Dedi ki seeleni ba'dul ezdika, bazı dostlar benden istediler, sual ettiler. O dostlar ki hafizahumullahu teala, Allahu Teala onları muhafaza etsin. Yani sadık güzel arkadaşlar. Ne istediler o güzel arkadaşlar? Benden istediler ki en amele muhtasaran fil fıkhi ala mezhebil İmam Şafii rahmetullahi teala aleyhi ve ridvanuhu. İstediler ki İmam-ı Şafii'nin mezhebiyle alakalı fıkıhta kısa, muhtasar bir kitap yazmamı benden istediler. En amele yapayım, işleyeyim, yazayım. Muhtasaran, ihtisar, kısa. Ne konuda? Fil fıkhi, fıkıh konusunda. Ala mezhebil İmam-ı Şafii, İmam-ı Şafii'nin mezhebine göre. Rahmetullahi Teala aleyhi, Allah'ın rahmeti İmam-ı Şafii'nin üzerine olsun. Ve ridvanuhu, Allah'ın rızası İmam-ı Şafii'nin üzerine olsun. O mezhepte fıkıh konusunda bir kitap yazmamı benden istediler. El-azdika, dostlar. Ama fi gayetil ihtisar ve nihayetil icaz. Yani burada gayet ile nihayet birbirine yakın mana. El-ihtisar, el-icaz, bunlar da birbirine yakın mana. Yani fi gayetil ihtisar, ihtisar olsun, son derece gayet. Ve nihayet, son nihayet el-icaz, icaz olsun. İcaz lafızları az ama manası çok. Yani kısa tutayım derken ama o kısayla beraber her şeyi de içine ihtiva etsin. Peki niye arkadaşlar kısa, özellikle kısa olmasını istediler? Yani uzun kitaplar var ama özellikle benden bunun kısa olmasını istediler. لِيَقْرُبَ عَلَى الْمُتَعَلِّمِ دَرْسُهُ. Onu muteallim, öğrenci, onu ders ettiği zaman, bu fıkhı okuduğu zaman, bu yazdığım kitabı okuduğu zaman ona ne olsun? Ona yakrube yakın olsun. Yani kafasına tutmaya, efendim yani böyle son derece önemli bilgileri elde etmeye, zihine yakın olmaya, onun için her şeyi kapsayan, ki gerçekten öyledir, ama son derece de kısa böyle bir kitap yazmamı istediler.
Bir de ikinci bir sebep ve yeshule alel mubtedi'i hifzuhu. Mubtedi, yeni başlayanlar için hifzuhu, bu kitabı ezberlemek yeshule kolay olsun. Yani böyle bir kitap olsun ki İmam-ı Şafii mezhebinde bir bilgi sahibi olmak isteyen ve bu mezhepte bir kitap ezberlemek isteyen, onun için böyle el kitabı olsun ve ezberlenebilecek derecede kısa olsun. Hem her taraftan bahsetsin ama bir taraftan da ezberlemesi kolay olsun. Hakikaten öyle tavsiye ediliyor ve yani bunu yüz binlerce kişi ezberlemiş bu kitabı. Bu kitabı ezberleyen yani çok istifade, çok bereketini görür. Yine arkadaşlar benden istediler ki ve en uksira fihi minet taksimat. Bunu yazarken bol bol kısımlı yap. Yani abdest ayrı bir konusu olsun, namazın ayrı bir konusu olsun. Hepsi böyle bol bol kısımlı olsun. Ve hasril hisal, bir de her şeyi de böyle rapt-u zapt altında her şeyden de bahsetsin. Yani farz nedir, vacip nedir, mendup nedir, sünnet nedir, haram nedir, mekruh nedir? Bunların hepsini böyle teker teker sayılsın. Bol bol içinde kısımlar olsun. Bu şekilde yani her şeyden haberdar olalım bu kitabı okuduğumuz zaman. Ama da kısa olsun, ezberlenmesi de kolay olsun. فَاَجَبْتُهُ اِلَى ذَٰلِكَ, ben de onların bu suallerine, isteklerine icabet ettim. Niye icabet ettim, kabul ettim? Taliben lissevab, sevabın Allah'tan mükafatı, hayrı talep ettiğim için onu talep ederek, bir de ragiben ilallahi teala, Allah-u Teala'dan rağbet ederek, arzu, istekte bulunarak neye? Fit tevfiki, beni muvaffak kılsın, beni başarılı kılsın. Lissevabi, doğru yazmaya, doğru yolu bulmaya yazdığım zaman Allah-u Teala beni hani bunu yazmada hem başarılı kılsın, hem doğru şeyleri yazayım, hem de tamamlanması da nasip olsun.
Peki bunları niçin Allah'tan istedim? Çünkü istenecek kapı merci odur. لِأَنَّهُ عَلَى مَا يَشَاءُ قَدِيرٌ. İnnehu alâ mâ yeşâ'u kadir. Çünkü Allah Teala dilediğine kadirdir, dilediğine gücü yetendir. Bir de o bi ibadihi, kullarını da latifun habir, kullarına karşı lütufkardır. Habir, her şeyden de haberdar olandır. Aslında bu ayet-i kerimeden alınmış bir ibare. Allahu latifun bi ibadihi ve huvel hakimul habir. O latifun bi ibadihinden latif sözcüğü, el hakimul habirden de habir sözcüğü alınmış. Allahu Teala latif ve habirdir. Latif ne demek? El alimu bi dekâikil umur. En ince durumları bilen manasında geliyor. Bir de onlara karşı refkat, şefkatli olan anlamına geliyor. Cezakumullahu hayran kesira.